Merhabalar, evet sevgili akrepler, yükselen burç, ay burç ve kendi akrep olanlar. Evet, hırslı akreplerimiz, ihtiraslı akreplerimiz, cazibeli akreplerimiz. Evet, akreplerimizi hiçbir yere koyamıyoruz. Çünkü her alanda kendilerini çok rahat ve derin bir şekilde duygularını garip bir şekilde bize hissettirebilen özel insanlar. Evet, akreplerin Mars'ı biliyorsunuz cumartesiye kadar Kova burcunda. Akrebin yöneticisi Kova'da. Akrebin ikinci yöneticisi de Plüton da Kova'da. Evet, akrepler derin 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 düşünce içindeler. Bir şeyler olsun mu olmasın mı, yapılsın mı yapılmasın mı, kendilerine ne kadar zaman ayıracaklar, aile içindeki konular, geçmişten gelen pürüzler, uzun süredir savaş verdiği konular, savaştığı insanlardan ya da kafasındaki düşüncelerden kaçmak için yaptığı müdahaleler. Bütün bunlar akrepleri birazcık değiştirmeye başlıyor. Yani sevgili akrepler, hiç bu kadar kaotik durumdan ya da çok derin düşüncelerden, çok karanlık düşüncelerden geçmemiştiniz. Hala aklınız geçmişle ilgili bitmesi gereken konuları kapatmak için yaptığınız mücadeleler. Evet, siz artık yeni bir konumun içindesiniz. Siz artık değiştiniz. Siz artık yeni kova tarzı bir insan oldunuz. Daha realist, daha radikal, daha mantıklı, daha, daha akıllı. Evet, hep akıllıydınız ama derinlikleriniz vardı. Şimdi artık biraz daha uçar, kaçar ve daha derin havalarda olan daha radikal konular üzerinde çalışacaksınız. O yüzden akreplerin değişimleri herkese çok farklı gelecek. Yakınları da bunu fark etmeye başlayacak. Çünkü uzun süredir düşündüğü konulara artık son noktayı koyuyor sevgili akrepler. Evet, bu ara baktığımız zaman Balık burcunda Venüs var. Balık burcunda Venüs uzun süredir sizin 5. evinizde, hala orada devam ediyor. Aşk hayatınızda bir dalgalanmalar var. Duygusallıkla katı gerçekler arasında gidip geliyorsunuz. Hayatınızda biri varsa Satürnyen ve aynı zamanda Neptünyen taraflarınız çarpışıyor. Çünkü orada Venüs. Bu aşkın gerçek mi olması gerekiyor? Havada mı kalması gerekiyor? Yoksa artık evlenmeniz ya da gerçeğe dönüştürmeniz mi gerekiyor konusunda kafanız birazcık gelgitler yaşayabilirsiniz. Tabii ki hayatında biri olanlar. Hayatında biri olmayanlar bu ara karşılarına çıkacak insanlara çok daha dikkatlice bakın sevgili akrepler. Nedir? Sizin için ne ifade ediyor? Gelecek yıllarda size bir şeyler sunacak mı? Bütün bunlar önemini kaybetmeden kafanızda geliştirin. Yani sevgili akreplere baktığımız zaman aile ve yuva evlerinde bir değişim, sosyal ilişkilerinde bir değişim. Fakat iş ilişkileri muhteşem gidiyor. Özellikle Merkür Koç burcunda Perşembe günden itibaren Güneş'in de Koç burcuna geçmesiyle birlikte çalışma hayatında müthiş bir birleşim, hızlanma söz konusu sevgili akreplerin.
Evet, çalışma, çalıştığınız insanlarla ortak paydalar oluşturma, o paydaları güzel bir yere taşıma, aynı zamanda çalışma alanınızda yenilikler yapma konusunda çevrenizin de aklına ve desteğine ihtiyacınız var. Bunu doğru bir şekilde yapıyorsunuz ve aşk hayatınızla, iş hayatınızı ve aile hayatınızı birbirinize kaynaştırabilirsiniz. Bu birazcık sizin için zor olabilir sevgili akrepler. Aman dikkat edin buna, çok dikkatli olun. Çünkü aile hayatı ayrıdır, sosyal hayat ayrıdır, iş hayatı. Fakat buradaki geçişler bazen sizi yorgunluk getirebilir. Ama bu ara çok güzel iş imzalarınız var. Fırsatlarınız çok önemli ve bu fırsatları doğru bir şekilde hayatınıza geçirebileceksiniz. Pazartesi günü baktığımız zaman uzaklardan gelecek bir haberiniz var. Pazartesi, salı uluslararası işler yapmak istiyorsunuz ve bu işler için yoğun bir çaba sarf ettiniz. Yoğun duygular içindesiniz. Pazartesi ve salı bu duygularınızın karşılığını alabilecek durumdasınız. Çarşamba, perşembe ve cuma kariyer evinizde aslan var. Aman dikkat edin, gücünüzü farkındasınız. Çevrenize de bunu fark ettireceksiniz. Bu konuda da muazzam bir iletişim içindesiniz. Güç gösterisi içindesiniz. İnsanlara parmak sallayabilirsiniz. Cumartesi ve pazar daha ılımlısınız. Çevrenizdeki insanları gözden geçiriyorsunuz. Herkese aynı şansı vermek istemeyişinizin altında gerçekler var. Bu gerçekler de sadece sizin kafanızda, hiç kimseyle paylaşmak istemiyorsunuz. Detaylar çok önemli diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.